Bir, iki, üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Salih'le Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Evet arkadaşlar, beğeni, beğenip abone olmayı.
Evet arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere yeni ajan geldi. Kanka sen açtın mı yeni ajanı? Ay yeni karakteri.
Ee, açtım kanka.
Ben de açtım. Ben kostümünü de aldım. Şöyle bowling mipli. Tamam, biz sen ne istersen çift hesaplaşmadan başlayalım.
Benim arkadaşlar ben e, benim kırk bir karakterim var.
Benim, benim de kırk ikiymiş. Tamam. Ee, Salih seçsin karakterini, başladı.
Kanka bas seç.
Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, başladı arkadaşlar. Zorluk işler geldi ama biz hallederiz.
And the burning continues.
Şöyle yüklü. Kanka şurada birisi var. Biz bence ona hiç bulaşmayalım. Gel bence sen buraya.
Wow, so much heat.
Şöyle.
Ben de
Dur kanka. Aldın mı biri sanki?
parayı
Kaç sen kaç.
burada uçarım.
Tamam kaç sen.
Evet.
Gel. Evet, zorlu gerçek.
Wow, so much heat.
Gel çıkalım bence. Tamam şu Leon'u Aha, alırım ben bunu.
Ben ben
Ulti atıyorum. Kanka kaç bence. Hiç çatışmaya girme.
hayır hayır hayır.
Aldın kanka sen onu. Orada bekle bence. Orada altı saniye dayanırsın. Tamam adamsın kanka helal. Dur ben onu bir alayım.
Gel burada.
Benim hiç yüküm yok, canım da az.
Wow, so much heat.
Tamam kanka. Geliyor birisi. Kim o? Leon. Çıkalım mı sence? Bence bekleyelim.
Leon, Le, Leon'u alamaz.
Aynen.
Şu
Gel.
alırız. Alırız artık.
Gel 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 gel.
Time to hibernate.
Helal senin. Helal. Tamam. Evet olsun. Üçüncü olduk ama yine de. İyiydi bence kanka.
Ben hangi karakter seçeyim kanka? Spike'ı seçeyim.
Fark, fark etmez.
And the burning continues.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Ben dur kanka.
Tamam.
Ben e, ben uzak ateşçiyim, sen yakın.
Arkadaşlar e, grubumuza katılmak isterseniz şöyle Tusa F C katılabilirsiniz. Tamam, başlıyorum kanka.
Does anyone fire extinguisher?
Tamam. Kaç like gelirse devamı gelsin.
Hani elliden fazla.
Does anyone have a fire extinguisher?
Tamam, evet arkadaşlar, yeni bir turdayız.
<laughs> Wow, so much heat.
Oradan gidelim kankam. Gel şu yükü bir alalım biz. Kimse kapmadan. Ben onu alırım.
Ben
Çok iyiyiz.
So much heat.
Gel şuradaki yükü de alalım. Aldım. Onları alamayız sanırım. Frank gelir. Frank'i aldım da kanka Colt saldırıyor.
<laughs> Wow, so much heat.
Gitti yükler. Ultim bir de olsa var ya, atacağım ortaya.
ben aldım.
Main game?
Zehirlendim.
Aynen.
Feel the heat.
Oldu da ben
Wow, so much heat.
helal.
Frank geliyor kanka.
Helal.
Şunu senin için aldım. Çabuk al şunu.
Helal.
Koş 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 koş. Helal.
Benim ulti geldi dur.
Dur benim de ultim gelecek. Çok az şu an. Bir gıdım kaldı. Birisine vursam gelir. Aha. Nasıl ölmedi? Aldık. Tamam.
Geldi.
Helal. Çok iyiydi.
I'm famous now.
Dur ben seçeyim. Kanka Max'i alayım.
Al kankam.
Mythic.
We can do this!
Go, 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 go!
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bundan sonra istersen knockout girelim.
Hı hı.
Hadi bu sefer de birinci olalım.
Hemen sen e, savaş şeyi elmas yap.
Eyvah eyvah. Çok zorlu şey. Edgar var. Edgar'ı hiç sevmiyorum biliyor musun?
Çalıları çalıları mesela saklanınca var. Direkt e, Edgar'ın ultisi direkt doluyor çalı.
Troll. Edgar bence oyundan kaldırılmalı. Benim klon özelliğim var. O işimize yarayabilir sona kalırsa. Ben çık saklan. Kanka kaç. Yardım ettim. Tamam, ben canını azalttım bayağı. Klonu vurdu.
Ben de.
Dur dur. Sen saklan. Ben alırım. Bak sen burada saklan.
Beş.
Sonra yardıma gelirsin ben yardım et deyince. Yardım. Bekle. Çıkma.
Ben Leon.
Hiç gösterme Edgar varken. Hiç gösterme. Dur orada.
Senin çalıları.
Beni bekle. İkisi birden atlarsa var ya. Tamam. Lan oğlum kimse yok.
Bu çalıları.
Bruh. Dur ben klonu e, kanka bence kaçmamız gerek. Kanka hiper şarj açtı.
Hayır hayır. Alırım.
<laughs> Aldın. Helalsin.
Hayır ya.
Hiper şarj açtı. Olsun. Tamam.
Gerçek hayatta çok büyük bir
Neymiş? Biz ben Leon oynayamıyormuşum. O yüzden aa, dur bir ödül açayım kanka. yüz kredi verdi.
Oo, bir alabilirim. Bir, bir harika alabilirim.